Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün nulls brawl'da yeni hesap açıp kutu biriktireceğim. Sizlere belki o hesabı vereyim. Kupa kasarım ona o hesaba. Şeyimden çıkış yaptım tabii ki de şeyi kaydettim hesabı. Hesabı kaydetmeyecek kadar gerisi kaldı ki hesabı.
Alev için kardeşler abi için 6 dakika içerisinde olacağını yerlerini aldı ve alev için de
Adım. Adım bu olsun. Ne olsun lan?
anormal bir durum varmış gibi davranmayacak. Sanki her şey normalmiş.
Arkadaşlar bu arada iki yeni karakter gelecek.
Salonda samanlar varmış. Salonda hep atlar varmış gibi davranacak.
Onun ne olduğunu bilseydim yazardım.
Bakalım ne yapacak? Artık de hani şaşırtmaya çalışacak.
Aman. Neyse.
Artık çok az kaldı ve korkuyorum.
Şöyle ne yazsak?
Hani
Ha, şöyle bir yazın. Kendi evi. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi sesi de şöyle bir şey istiyorum. Bu arada burada bayağı bir şey var. Oğlum bu arada ben önce bir Otis'i alıp maxlasam mı? Tamam, Otis'i alıp maxlayalım. Tekrar. Oğlum bu arada Otis gelince arkada köpek balığı sesi geliyordu. Kasa. Al sana. Al sana. Yani ben 6 seviyede bırakacağım. Yoksa karakter bir yıldız gücü çıkacak. Bu kadar yeter ya. Sonra yaparız. Şimdi sırası mı? Kostümü neymiş? Gördüğünüz gibi. Hayırdır lan sen Mısır'dan mı kaçtı oğlum? Neyse. Arkadaşlar şimdi burada tüm kostümler zaten full. Hangi bir tane taktik görmüştüm lan ben. Colette 50 kez hayda. Oğlum tıklayana kadar akşam olur. Neyse ben tıklıyorum, siz de durduruyorum. Evet arkadaşlar 50 kez tıkladım. Şimdi buradan Colette'e bir kez tıklayıp çıkacağım. Kostümü seçmeyin ha. Olmaz. Şimdi 11 kutu 12 kutu. Oğlum ben dışarıdan açayım derken saçma bir şey oldu. Kar geldi.
Carl is my name. Geology is my game.
Ben senin gibi karakterin ta içinden geçeyim kalkmıyor oğlum. Neyse bu arada ben açayım.
Avradını ya da ananı avradını buradan
İkinci kutu 4 ya. İyiydi bu arada.
Kadar boklu büyük ihtimal.
1, 3,
Kurban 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 oldum, yapmayın ya. Şuna bak, Leon Leon.
4,
Temizlikçi Eda burayı yaparım. Vallahi bu ev bir şekilde mesela sen temizlenmeyeceksin ya.
5, 4.
Temiz vermeyeceksin. Bir yerden samanı lazım.
O ne ya?
Sen içeride
Ver gitsin.
Of of of.
Senin yüzünden kaçıncı kutu? Bu 7.
Bakıyorum yanıma da bu inanılmaz artık.
13 like atarsanız kutu açılımı devam edecek. Belki bunu hala kutu açmaya devam ediyoruz.
Hiçbir şey
Oğlum ikide bir şu çıkmazsın ya.
Saatler kadar
Ben fazla açtım da oğlum yanlış yaptım ya ben.
Saat 9'da ne ki?
Tüh. Ben de pembe açacaktım şimdi. Hatırladım. Her neyse karakter çıktı mı çıktı. Oğlum 4 yaz 4.
Gerçekten yani robotun gerekiyor.
Bak beni sinirlendirme 140 metre kutuya ver.
Ya ben bokumu yedim hocam. Ben bokumu yedim yani.
4
Şu an var ya Kemal elektriğine falan
9 9.
Böyle bir gerçekten sanki böyle bir
Artık işe yarıyordu. Ben bu pesten açmasaydım. Yanlış.
Allah'ım tuvaletim şu anda.
Ver lan. Vermiyor. Vermezsen verme. Ya oğlum ben şey yapayım.
Your best is my worst.
Benim kostüm gelmiş lan fazla. Otomatik aldım.
Carl is my name. Geology is my game.
Ondan önceki karakter neydi? Her neyse zaten ben de benim bu kalkımı öldürmüştüm. Otis'inkini de diğer 12. sezondaki karakterin Brawl Talk'ını da izleyin. Ve ben de veriyorum Supercell vermediği için. Oğlum bu 2 saat karakter vermez. Ben söyleyeyim. Karakter çıkınca videoyu açarım ama vermeyecek gibi de hayırlısı. Neyse. Ver lan. Arkadaşlar görüşürüz. Lan versene mega bitecek oğlum. Eğer bir şey vermezse ben hiçbir şey demiyorum. Şey verdi sandım. Büyük ağladığını sandım. Da versene.
Cumartesi günü
Lan yeter. Bak. Birden çok hızlı basıyorum. Bu ellerimle basıyorum.
13 tane çalışan geliyor.
Lan şeyim he Otis maxlandı güzel.
Burada neler yaptım?
Dedim ve Sanki Brawl Stars'ta bana çok bir şey yok. Neyse sonunda karakter geldi. Oğlum şimdi bu haydi bakalım. Kaldı 60. Aha da şöyle. Dur. Ver lan. Dedim. Gizemli geldi. Sonra. Çok şey geliyor. Sonra baktım bir gün geldi. Çok teşekkür 22. Ben yenilmem, sen yenilirsin. Yani diyeyim de bazen ama o da oyunu hatası.
Teşekkür ederim.
Normal Brawl Stars gibi düşük karakterlerde kazanmamıza izin vermiyor ki.
Soralım, soracağım. Halime bakar mısınız? Sorun Firat.
Değil mi arkadaşlar, like atın. Ama ben
Arkasından
ama yine de olsun. Ben hesabımı bir kankama verdim. O bazı karakterleri kasmış. Benimki de en son 2000 kupaydı Fake Firat adlı hesapta. Dedi çocuk ismini Laskupat yapmış. Yani lan bu vermeyecek, vermeyecek. Ben kaydı kapatıyorum. Benim için size göstereyim arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Evet maxlandı da. Bu Supercell hiçbir şey vermiyor.
Gidiyorum diye düşünüyorum 34. yaşıma gireceğim.
Hadi hadi hadi.
Belimden şu anda
Lan mega bitecek. 140 mega kutudan kaç karakter çıktı bakacağım.
Sen ne yaptın?
Haydi bakalım tamam maxlandı. Maxlandı şimdi. Bir yazıp
Nasıl
Let's get this party started.
yazıp. Ben senin gibisin var ya karakterin kutuyu. Oğlum lan yeter bak. Başlatan enderine süper enderine.
Sen nasıl böyle bir kostüm giyersin ya?
Bu arada burada kupa yağı çekmiyor dedik. Kutu bitti. Çünkü kutudan kaç karakter.
Eşek baş muhabbeti gibi kaliteli bir şey çıkar.
Oha! 140 megadan 3 karakter mi çıkar? Ben senin gibi şansın ta içinden geçiyorum.
Öyle mi?
Şuradan biraz kutu açak. Zaten tam zaten şey. Oyuna bak ya, 140 mega kutu açtım, 3 karakter çıktı. Ama normal Brawl Stars'ta nasıl karakter çıkmıştı iki gizemli. Bu arada ondan sonra ne çıktı? Bir de Frank çıktı. Benim hesap delirmiş, şanslı artık.
Neyse. Bekleyin, ben geliyorum. Sen bitmek tabii. Yani bravo Supercell. Sesin sonunu açtım. 140 megayı açtım. Ama sen bir karakter bile vermedin. Bundan da vermezsin. Arkadaşlar ben birazcık kasayım. Zaten bir şey açınca burası da tekrar fulleniyor ama hiçbir şey gitmiyor karakterler falan. Ben kupa kasayım birazcık geliyorum. Yani bir iki birinci olacağım her savaşçıyla görüşürüz. Arkadaşlar ancak 225 kupa kasabildim. Kasabildiğim kadar kastım işte. Bu telefon oldu lan. Keşke bilgisayardan girseydim de zaten yarın bilgisayarı da kuracağım. Yapıştı lan sen.
Ben şeye dayanamıyorum ya. Çocukları çok seviyorum.
Ver lan. Poco'ya veriyor zaten güç puanı.
Çocukları öldürmüşler.
Bak kastım bilerek.
Ana yemeği olarak da.
Çünkü belki güzel bir şeyler çıkar.
Ama işte insanın oğlu olunca paraları yok. Şimdi artık Tophane kapısında bekliyor.
Ve
Bayağı güya
El Primo'ymuş.
Tam olarak yüzünü görmediğimiz şeyler daha korkutucu.
Zaten ben biliyorum ki El Primo ne oğlum ya, Ender verme ya.
Bekletmişler.
Kadın oğlum 12.
Ya makyaj
Kromatik kim onu da hala bilmiyorum. Her neyse.
Vallahi yani.
Yarın Brawl Talk bakarız. Bu arada arkadaşlar size bir soru. Bilgisayar kurulunca hızlandıracağım ya. Virüs testi mi yapayım YouTube baksa yoksa normal bilgisayarlar 64 bit nasıl yapılır mı göstereyim, onu mu göstereyim? Onun için 12 like bekliyorum. Atarsınızdır.
Zaten bu sıkıntılığı vermiyor.
Ve
Bu kız bunu bağlamış ya.
sen de karakter verirsin oğlum. Lan ver, versene, versene.
Yani çocukları yazıyorum. Gerçekten öyle.
Allah senin belanı ver.
Ne diyorsun ya? Ben osursan burun batıyor zaten.
Lan kutu şarkısı. Oğlum sinirden her yerimle basıyorum. Neyse arkadaşlar. Ben bir kamerayı kapatayım da artık sonra. Çünkü kutuları açarken bazen şey geliyor ya.
Mineral markası Eczacıbaşı
Maça giriyoruz ya. Şeyleri göremiyorum, o yüzden kapatayım.
Tarafta sizlerin aradığı destek.
<coughs> Bu arada Supercell karakter vermiyor ya. Hala vermezse ben hiçbir şey demeyeceğim. Veri veri El Primo ya. Hop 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 hop.
Allah belanı versin dokunmadım. Allah belanı versin dokunmadım. Elini çektim.
Ana çok güzel bir sahne. Ya arkadaşlar orada biraz şaşırmıştım. Rico ne ya? Ben senin gibi karakterin ta işinden geçeyim. Rico ne? Efsane de vermedi he. Arkadaşlar bu arada hesabı kaydedip aranızdan birisini versem derken ben de çıktı.
Let me show you how it's done.
Yarınki Brawl Talk'a akşam bakarız arkadaşlar. 12. sezonunkini de sabah bakacağım. Zaten ben de 24 saat uyumadan Nulls Brawl'da ana hesabımda kupa kastım arkadaşım. Biraz kasmıştı. Sutu'yu kastım, Leon'u kastım. Ama kutu bitti. Oğlum bunu demiyorum ama oyuna diyorum. Senin gibi vereceğim karakterini. Arkadaşlar hatta bir grup oluşturuyorum. İsmi de şey böyle olsun. Açıklaması Firat Kaya bize gel. Arkadaşlar katılımı sadece davetle yapıyorum. Birkaç kişi gelince bunu yükselteceğim kupayı biraz. Bu arada fotoğrafta seçeyim, kuru kafayı pek yakışmıyor. Bu yeni gelmiş, görüşürüz ve bye. Arkadaşlar şaka yaptım. Öyle çekip gitmek var mı? Yani bir dakika. Önce iki megaları açalım. Sonrasında ise sezon boyu açalım derken ve oradan ne geliyor? Tam ender bir de. Yani oğlum burada yanlışlıkla altına yaptım. Sen karakter vermedin ya Supercell. Hatta 140 mega kutu açtım, bir tane bile vermedin. Arkadaşlar bunun birinci bölümü bu arada. Bunda tüm karakterleri çıkartacağım, maxlayacağım. Sonra kupa yolundaki karakterleri maxlayacağım. Sonrasında ise birincisi vereceğim. Finalde.
Arkadaşlar yoksa videoya inşallah güzel like gelir. Finalde aranızdan bir kişiye vereceğim. VS atacağım. Beni yerine vereceğim de inşallah çok yüksek kupalı gelmez. Normal Brawl Stars'ta mı giysem yoksa Nulls Brawl'da mı giysem bilmiyorum. Bu arada kutu bitti. Ver. Arkadaşlar buradan da bir şey vereyim. Bakalım mı? Olmuyor. Hatta kalsın sonra güzel bir karakter gelir. O ne lan? Ver gitsin ya. Sanki bana da. Arkadaşlar hesaba hiç karakter çıkmıyor. Çok canım sıkılıyor artık. Ya Allah Allah. Bir tane de hesabım var. Onu satmayacağım. Kullanacağım. Hatta kardeşime hediye ederim. Belki bir kardeşime. Versene lan. Arkadaşlar harita çıkınca haber verir. Arkadaşlar şu anda benim sinirim çok bozuldu derken ve ne geldi lan? Ne geldi? Bu ikinci kromatik lan. Arkadaşlar buradaki noktalar bitince videoyu kapatacağım derken bir karakter daha geldi. Mr. B. İlk gizemli diye çektim, ikinci ta vardı doğru. 5 mi? Ha oğlum. Bir an birisinin güç puanı bitti sandım da. Bunlar şey ne diyor? Hı? Oğlum bana baktılar ha. Oyun çabuk verdi. Oğlum Lola ne lan? Oğlum Lola geldi lan gele gele. Ben pek sevmiyorum zaten onu oynamayı, hiç güzel değil. Hatta hiç beğenmedim öyle kartı. Gele gele bize Lola geliyor. Maalesef. Lan ne küçük manakta olmuştun sen de. Arkadaşlar ya. Ne var lan?
Arkadaşlar. Burada derken sonra işte bu lan. Evet. Oha lan! Oğlum ne geldi? Janet geldi lan. Oğlum çok güzel değil mi? Lan bu. Bu herhalde 12. sezondaki karakter bu. Ne oluyor lan bekleyin. Bir şey yokmuş arkadaşlar. Ben de 2 saati Cuma 20 dakika oldu oğlum. Ama Supercell güzel karakter vermedi ama yine de verdi. Sonuç verdi. Çok sevdim lan. Oğlum bu arada ben 11. sezonda 12. sezonu görmemiştim. O zaman Brawl Stars'a birazcık ara vermiştim. Neyse. Brawl'da da zaten orada da iyiydi. O zaman 12. sezon muydu neydi işte o sezonda başladım da. Dedim ve söz geldi lan. Güzel karakter bak Supercell işte bunu yap. Arkadaşlar burada ID yok mal veya Hotmail bir şeylerde bağlayabilirsiniz. Bana artık kutuya bitsin. Bu arada Janet'la oynamak eğlenceli diyormuş. Diyorlar bazıları. Ben de sevdim, deneyeceğim zaten. Aha da geliyor. Güç puanıymış. Tamam kardeşim, güç puanı istemez. Seni olsun. Zaten ben tüm her şeyi maxlayacağım, yeter lan. Oğlum her şey maxlansın yoksa bu güç puanları benim borcum. Şey. Lan kutu bitsene artık. Ne oldu? Şu 5 yazması lazım da. Yasa geç puanı falan. <clears throat> Tamam, bazıları maxlandı. Şimdi 5 yazsa iyi olacak da. Lan oğlum yeter, güç puanına sıçayım.
Bak illa küfür mü edecek bu bana? Sinirden küfür etti. Bu arada Mega da bitmiyor lan, bitsene. Neden Mega? Oğlum ben Griff'i çok seviyorum. Çok güzel karakter. Seviyorum onu. Çok tatlı bir de. Yenilgi şeyine üzülüyorum. Kaybedince gözünden paralar. Şey de oğlum artık. Oğlum Mega bitsin lan. Dedim. Bir de geldi lan. Oğlum kaç karakter çıkardık biz? Ben bir tane hesap açmıştım. İşte onu vereceğim. Onu 2 günde max ettim lan. Neyse. Ben onu açtım zaten. Ama videoyu kaydetmedim. Bunu kaydederim en azından. Kutu bitse artık bir şey yapacağım ha. Kutu bitsin. Bitince haber vereyim ya da karakter bitince. Çok hızlı yapacağım lan. Arkadaşlar kutu bitmiyor bu arada. Jonathan'da bir tane kardeşi varmış. Onu da söylediler bana arkadaşlarım. İsmi Bonnie'ymiş. Küçücük boyu var. Hili TV TV ya. Ya bak bitti, tamam. Bak tamam lan bitsin. Oh be sonunda. Oh be sonunda kutu bitti. Zaten Janet maxlanmıştı. Lan. Oğlum hepsi mi maxlandı? Şey. Dur. Ben kime vereceğim diyecektim. Vereyim. Baştan sona işte. Bir dakika. Lan oğlum şey değil. Oğlum ona verdik zaten. O zaman iki tane verdik. Oğlum çok fazla veriyorum ben artık. Oğlum bu arada bunlar da hiç bitmiyor lan. Oğlum lan 24 dakikada oynuyorum ben şu anda ben. Video çekiyor. Arkadaşlar abone olup like atanlara vereceğim. Öyle bedava yok ha. Oğlum her şeyde bir verdik. Her neyse en azından 11 seviye yapak. Heh, 11 seviye. Şimdi kaldı Griff ve Surge. Onlar da maxlayak.
Oğlum bu kadar güç puanı yeter de atar bana zaten ya. O sonunda hepsi bitecek. Ve artık Griffin maxlıyor. Bunda da bitsin. Arkadaşlar ben kime vereceğim lan bunları? Bunun bitmesini bekleyeceğim. Her neyse oğlum beklemeye gerek yokmuş lan. Bak Klose'nin ismine bak. Musbalığın içine koyduğum Klose'nin ismine bak. Arkadaşlar ben bunu kaydedeceğim videodan sonra. Hiçbir şeyini göstermeyeceğim. Size de hesabı vereceğim. Merak etmeyin yani siz içiniz rahat dursun.
My favorite brawler!
Kaç karakter çıktı peki? 18 karakter.
This is your pilot speaking.
Arkadaşlar çok güzelmiş. Güzel bir kostüm lan. Allah korusun. Lan tamam tamam teslim oldum. Şu anda ama şey
Hey, not groovy, not groovy. Yeah, yeah.
arkadaşlar bunu 11 seviye yapacağım. Bunu 11 seviye yapayım şimdi. Sonra sizlerle ikinci bölümde Janet'ı maxlayacağız zaten. 140 mega verip değil. Oğlum zaten ben eşyayı biliyorum. Ama oyun yine de yeni gelenler için gösteriyor. Tamam lan. Oğlum dursana. Şimdi eşyaları Shelly zaten ben önceden oynadım da. Ama bilmeyenler için oyun öğretiyor işte. Lan ne oluyor? Buradan da şunu seçip. Arkadaşlar. Burada benim arkadaşım Janet falan diyordu. Ben onu bilmiyordum. Onu 35 rütbe yapmışım. Oğlum dur. Lan oyun o oyun oyun. Lan oyuna ne oldu? Allah çarpsın benim saçlarım. Şey bu benim kesmez değil mi? Yok kesmez. Arkadaşlar bu arada böyle kasmış arkadaşım. Diğer bölümde maxlayacağız. Hoşça kalın ve bye.